Burayı geçeceğim. Allah'ım Allah'ım.
Bak en zor
Aa, oha. Çıldırırsın ha. Geçtim vallahi geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Birinci turu geçtim. Heh. Şimdi babacım. Oo, çıldırırsın. bir, iki, bir x Air. bir x Air. Bunu yapınca ne oluyor?
Evet.
O puan topluyoruz.
Evet. Çok zıplayınca daha e, zıplayınca daha yüksek.
Vallahi mı bakayım?
Baksana görmüyor musun?
Bakayım.
Artık kamera aşağı indi ya o.
Kamera niye aşağı indi?
Hadi.
Ya o kadar zıpladım. Boşuna mı zıpladım ben ya?
Haydi baba, haydi baba.
Bu parkuru geçmek imkansız ya.
Hayır.
Tamam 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 başaracağız. Neyi başaramadın? Aslında şurada biraz yavaşlasam ya.
Şimdi. Evet işte.
Geç atladım.
Bekle.
Beklemem lazımdı.
İşte bekle.
Gene yapamadık. Şimdi ben burayı ya zıplamayı unuttum. Başaramadım. Ananı avradını. Bu da benim şansım ama. Hiç durmamam gerekiyor. Durduğum zaman geçemiyorum. Ucu çarpıyor ya. Bak gene kuyruğu çarptı. Oh. Biz burayı nasıl geçeceğiz ya? Aha geçti lan adam. Abi ikinciyi tutamıyorum. İkinciyi tutabilsem var ya çok güzel olacak da ikinciyi tutamıyorum. Bak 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 adam geçiyor, çatır çatır geçiyor ya. Bak gene takıldım. Bu kaydı nasıl yapıyorlar ya?
Şurada zıplamaya alsak. <clears throat> Hop. Ah be. Aleykümselam Okan'cım, hoş geldin. Pah! Ah. Adam takla attı. Biz de attık. Şöyle bir zıplamaya oynasak. E E Durmamam gerekiyor. Durmamam gerekiyor. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Aslında biz burada oh vallahi geçtik. Ben daha ikinciyi geçemiyorum. İkinciyi bir geçebilsem. Ama yan düşme. Aleykümselam Zeki'cim, hoş geldin. Yaparsın. Sen bunu yaparsın. Vallahi yaptım bunu. Artık geçebiliyorum bunu. Bunu geçebiliyorum. Çok güzel gidiyorsun, sonra sapıtıyorsun. Kimse geçemiyor burayı ya. Bak ucundan değmesi nedir ya? Bak sürekli ucuna çarpıyor. Burayı yavaş da geçemezsin. Ah! Bak. Rast'a geçeceğiz gençler. Birazcık eğleniyoruz. Oo! Şuradan yükseğe sıçrasam ya. bir, iki, üç, dört. Ananı avradı. Yeter daha. Geç artık şuradan ya. Geçirtmiyor. Geçirtmiyor. O adam oraya kadar nasıl gitti? Şimdi ah! Şöyle bir takla atlasak. Harika bir hareket. <laughs> Şöyle yanlamasına bir şey yapsak. Peki şöyle bir şey denesek. Aha geçtim. Yapmıştım. Yapmıştım. Helal olsun. Helal olsun.
Dur. Başardığım şeyi geçemiyorum ya.
Baba anlamıyorum. Neden adamlar önünde doğuyor?
Hiç hızımı kesmeyeceğim lan.
<laughs> Baba. Adamlar neden başlangıçta doğmuyor?
Bu ne aga ya, bu nedir ya? Geç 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 geç. Oo! Vallahi başardım. Hiç durmayacağım, hiç durmayacağım, durmayacağım, durmayacağım. Çok güzel geçtim ama üçüncü son. Kuyruğu çarpma baba, çarpma, çarpma. Allah aşkına çarpma. Ah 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 ah. Yavaş, sakin ol. Geçeceğiz, geçeceğiz. Puh. Rana gelecek mi? Hayır, Rana rasta gelmeyecek. Sıçayım böyle parkura ya. Başka parkur yok mu ya? Başka daha güzel bir bar-, başka güzel bir parkur bakalım. Bu nasılmış? Bu da aynı bok. Aha, burası daha farklı bir yer. Dur bakayım. Belki burayı yap.
Bu rampalık. Bu, bu rampa.
Rampa. Oha oha oha. Bu, bu, bu başka bir şey ya.
Bayağı bir
Bu direkt amele sümüğü gibi yapıştırıyor.
Ankara'ya fırlatıyor.
Ha, anladım abi. Bunu geçmek bayağı bir zor.
İlkiyi geçin.
Yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Vallahi yaptım. Oha, yok artık. Oradan mı çıkacağım ben?
Oysa bence burayı yapma.
O şeyi tutturmak lazım. Gelişini tutturmak lazım. Bu, bu, bu başka bir şey ya. <laughs> Hızını kesersen böyle olur tabii. Dur dur, o ekrana, chat'e bakıyordum o sıra. O, o gene olmadı. Bu çok fazla oldu. Tamam, yetişirsin yetişirsin yetişirsin. Amele sümüğü gibi yapıştırdı bizi.
Baba.
Bir saniye hala.
Yazmış ki Rana abla
Hop. Geçeceğim geçeceğim.
gelecek virüsü. Hasta gelecek mi?
Bacağı değiyor ya.
Abi niye çarpıyorum ben ya? Yandan mandan bir geçiş mi? Aha çarpmadım. Ucu çarptı. Bacağı kalktı. Sor bakayım Reo. Abi bu ne ya? Aa, oha. Ulan düşerken gittik. Fizan'a yolladı bizi.
Tuzla'ya yolladı.
Peki şöyle bir şey yapmamız yok mu? Hop. Yapamadım. Neymiş? O bisikletin türünü biliyor musun? Bisikletin türünü bilmiyorum. Hayır. Hangi bisikletten bahsediyoruz?
Bu oyundaki. Ama bunda eğilme yok mu ki? Eğilme olsa.
Hop, başardım.
Disable.
Tamam.
Burada hızını kesme.
Dur. Hızımı kesmemem lazımdı. Abi gidiyorum işte, daha ne yapayım?
Bu sen bence bu haritadan çık. Bu haritadan çık.
Başka zıplama tuşları neler var bir bakmam lazım ya. Bu ön biki. Aa, böyle kullanalım lan bir de. Çok daha bir zor. Oha.
Adamlar böyle oynasa.
Aa, geçtim. Çok güzel geçtim.
<laughs>
Suya düştüm. Böyle olmuyor. Aa, bu da daha uzaktan bir görüntü.
Oo.
Amele sümüğü gibi yapışışımızı izliyoruz. Dümdüz gitmeyi deneyeyim. Dümdüz de gidemiyoruz. Downhill. Yok. Geçtim, geçtim. Geçtim ama. Bu ne lan? Bisiklet yapmış adam. Ha öyle amele sümüğü gibi yapışırsın işte.
<laughs>
Amele sümüğü gibi yapışırsın işte öyle. Gene gitti. Daha hızlı olmamız lazım. Tutturana kadar gideceğim.
Ama sen yapıyorsun.
Oldu oldu bu sefer. Ee niye gidemedim?
<laughs> Oha, bu bisikleti gördün.
Hayır dur.
Tam burada bas gaza.
Şimdi. Bastım gaza, gördün mü? Düz yolda giderken gittik ya. Aa, o da geçemeyecek. Geri gelip hızlanmak zorunda. Başı çarptı ya. O adama yetişmem lazım. Nasıl geçecek görmem lazım.
O adam geçti baba.
Nasıl geçti? Oha geçti lan. Nasıl geçtin oğlum sen oradan? Ama adam bayağı bir denemiştir herhalde ya. Bisiklet nereden yapılıyor bilmiyorum ki. Sanki anlıyor da bisikletten bisiklet yapacağız. Şimdi baba. The Shield. Bu neymiş? Aa, kas mas her şeyi yapıyorsun burada. Bu neymiş? Oo. Xbox'ın reklamını yapalım. Başka bir şey yapamıyorum ki. Dur şuradan bir çıkalım bakalım neymiş. Başka nereler var bir görelim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Aa. Amele sümüğü gibi yapıştık. Rasta geçeceğiz gençler.
Dolaplar falan yüklü mü senin?
Al yapıştım amele sümüğü gibi.
Başka? Aa, helikopter var lan burada.
Gidelim.
Şurada bisiklet yapma yerine gideyim. Bunlar neymiş? Aa, şurada hızlanmam lazım.
O buradan yukarı, oradan aşağı in.
Allah Allah. Al işte yavaştı. Ne güzel hızlı hızlı.
Şuradan bir hızlanayım.
Her noktada.
Aynen. Bak şimdi öbür yokuşa çık. Daha iyi.
Oyunun adı
Descent ders.
Desk. Nerede yazıyor lan? Ha, aynen bak üstte yazıyor.
Descender.
Desk Sanders.
Descent.
Ee, Xbox oyunu bu ya. Çözmeye çalışıyorum oyunu. Daha ben de bir şey bilmiyorum.
Mobilde aradığım bir perde.
Şuradan biraz hız alalım. Sonra bir de buradan hız alalım.
Boş. Tepelere çıksana bir bak.
Sonra gelelim bir de şuradan bir hız alalım. Sonra gelelim. otuz beş mi oldu? Daha da hızlanmamız gerekiyor.
Üstü yokuştan çalış.
otuz beş mi? Niye daha otuz beş sadece? Bir de şuradan hız almam lazım.
Asıl.
Ay aldım bak hızı, gördün mü?
Çok güzel. Ama şimdi.
X tuşu, X tuşu nerede? Zıplaya havaya uçuyor. Hop.
Bu burada önce bir var onun.
Hop.
O biraz daha zıpla zıpla zıpla. Kaç zıpla.
Müthiş bir atlayış.
Çok güzeldi.
Çok güzel atladım ama bilgisayarda oluyor oluyor. Bilgisayar oyunu zaten. Bilgisayarda oynuyoruz zaten bunu. Xbox'ın P C versiyonu bu. P C uygulaması.
İlk
Yo, mükemmel bir atlayış yaptım. Peki Furkan buna ne diyeceksin? Aa, yap-, yapmadım, yapamadım.
Hiç şey demeyeceğim. <laughs>
Peki şuradan çadıra çıkmamız nedir?
Çok güzel çıktı.
<laughs> Ama ego. Dedim.
Oraya çıkalım. Buraya demedim.
Niye çıkarsa?
Gördün mü nasıl çıktım yukarıya?
Bir oraya demedim ki.
<laughs>
O helikopteri yana gitsin ya belki bir şey.
Zaten.
O bir şey değil.
Hareketi kes.
Sonra double üç yüz altmış yap.
E ters dönüyor bu sefer de.
Double üç yüz altmış.
Double.
üç yüz altmış.
Havada mı?
He.
Çift takla.
üç yüz altmış derece ikiye dört.
Kendi etrafımda mı?
He.
Ona şu anda biraz hızlanmam lazım onun için.
Bak yüz seksen yaptım.
Şimdi yapayım mı?
He. Olmuyor ki hayır.
Sırt üstü çakıldı.
Bu bak böyle direkt direkt atıyorsun.
Ha yan.
He.
Tamam.
üç yüz altmış değil.
Oo, doksan derece.
Hı.
Abi şu an doksan derece. Aa.
<laughs> Çocuklar ne diyor? Çocuklar diyor keşke baba bana verse ben de oynasam. yüz seksen.
O kolay. üç yüz altmış üç yüz altmış.
Abi.
Double üç yüz altmış iki.
Ne diyor? Start sesi, yeni sezon başladı diyor falan diyor.
E S C falan diyor. Oo bak bir kere abi.
Biraz hızlanmam lazım ama.
Yüküşte aşağı in işte. Ne kadar bak.
Vallahi çok güzel rampa yapmış. Değil mi abi?
kırk üç derece ile ben buradan yok ederim. Ama o o oldu vallahi yaptım.
Bak şurada. <laughs> Ama double değil.
Yavaşlıyor.
Baba ne baba? Baba. Onu yap.
Oh başardım.
yüz seksen.
Ölme, ölmedim de.
Oo.
Baba. Onu yapma için ne yapman lazım? Şu tepeden çıkıp en yüksek duvara tırmanman lazım.
En yüksek duvara mı?
He.
İki tane mi yapacağız?
He he. iki üç yüz altmış. Double.
Tamam dur gidiyorum.
Çok hızlı. Hiç durmadan
Bu çete söyle sana görev verse yapsın.
O yukarıda da parkur var. Yukarıda da bir parkur var ama.
Gizli.
Bu ne?
Mesela kırdık. Çok güzel.
Ulan o kadar yol gitmiştim ya.
Bak, ne bastı? Ben noktaya gidiyorum.
Bu ne yapıyor? Hop.
Baba.
Ah.
Bizim oraya gelebilmemiz için daha çok fırın ekmek yemem lazım. Yani Oyun Fatih yıllardır bu işi yapıyor. Normaldir ya. Adamın beş yüz bin takipçisi var.
Bir milyon nasıl almış? Double istiyor. Olur.
Double'ını yapacağım şimdi.
Tek seferde.
Aa ulan durdurmasaydım yapıyordum onu.
Evet.
Oo.
Baba bak bunu yapman için ne yapman lazım? Bir baksana.
Buradan yapsak.
Olmaz.
Bu yönde.
Kafa attım lan. Ha, onun üstüne bir çıkayım, oradan bir hızlanayım ya. Biraz da hızlanmam lazım derken çakılıyordum az kalsın. Aha buradan hızlanacak yer işte.
Çok güzel hızlı. Kullanması
otuz iki hız.
yetmez. Hadi de.
Ah! <laughs> Tek teker üzerine gittim.
Oo, sekiz.
Abi!
Of of.
Neyse abi. Rust'a geçme vakti gelmiş gençler. Şimdi kaç kişi varız? Bir Rust bildirimi açalım.
Aha. Güncellemeyi sen de mi?
Güncellemeyi yaptım. Şimdi tek başımıza oynayacağız. Kalabalık mı oynayacağız? Önce bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bakın bana bir kahve yapın. Sonra gidin yatağınıza yatın. Ya yine ufak çaplı bir drop giriyor. Oyunun adı ne? Oyunun adı ne? Güzel bir soru. D S uygulamasından indiriyorsunuz. Benim önce bir şey bağlantısına geçmem lazım. Ha bunun yüzünden donuyor. Yayının bokluğu bunun yüzünden. Nova No Cry. Sen şöyle bir dur bakayım. sekiz dokuz. Niye indiriyorsun ya? İndirme lan şunu. Ben durdurduğum halde niye hala indiriyor bu bunu? Onu anlamış değilim ben ya.
Onu zaten oynuyoruz. Hangi oyundan bahsediyorsunuz siz ya? Dur bakayım. Biz bugün oyunu oynadık ya zaten. V K iki. Neymiş o oyun, bir bakayım.
Muhammed bitmedi mi o kanka?
Ha bunu biliyorum ya.
Aynı P U B G gibi.
State of Decay. Bakayım ona ben. Ben şöyle bir dur bakayım.
Durmuyor da.
Ben bunu durduruyorum ama durmuyor. Lanet olası. Hmm. Zombi oyunu. Kaç gigabyte? on sekiz gigabyte. üç nokta bir değerlendirmesi var. Oynanabilir. Bunu oynarız. Zombi oyunu bu. Neyse biz o oyuna sonra bakarız ya. Ama şu indirme olayı beni çıldırtacak ya. Bir Rust'a bakacağız. Rust takılmış şu anda. Tekrar açalım. Biz de Rust'ımızı oynarız be. Bugün V I P şey wipe geldi sunuculara. Rahat rahat güzel bir sunucu buluruz ya.
Evet gençler, yeni ta iki tane ban. Rekak ban yemiş. Kupa San ban yemiş. İki adet iki kişi daha ban yemiş hileden. Hani biz hile diyoruz ya. Bu adam kesin hile diyoruz ya. Boşuna demiyoruz arkadaş. Hı. Hadi bakayım. Bir şey yapacağım. E, yayını restart atacağım. Bildirim gitsin herkese. Tamam mı? Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Haritamızı da açalım.